Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kitap anlatmayacağım. Bu videoda sizinle bir deneyimimi paylaşacağım. Ve bu deneyimden edindiğim sertifikayla yeni çıkacağım yolda neler yapmayı planladığımı ve neden bu yola çıktığımı anlatacağım. Niye kameranın böyle köşesinde duruyorum? <laughs> Çünkü buraya bir şey gelecek birazdan ve onun üstüne konuşacağız. Ee, evet, bu videoda arkadaşlar e, sanat terapi deneyimimi anlatacağım size. Ve buna geçme yolculuğum ne oldu, neden bu tarafa doğru geçiyorum onu anlatacağım. Evet, bakalım neler anlatacağım, içeride göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ben e, öncelikle sanat terapi eğitimini neden aldım? Buna değinmek istiyorum. Videonun yarısından sonrası da sanat terapi nedir, nasıl uygulanır vesaire bunu anlatıyor olacağım. E, öncelikle ben şimdi çocukluktan beri çok kitap okuyan, e, kitaplara ilgisi olan, aynı zamanda çok fazla müziğe, tiyatro ilgisi olan bir insanım. Ondan sonra hep böyle hayatta sanat yapmam gerektiğini düşünmüşümdür. Müzisyen ol, yani müzisyen olmak değil de daha çok tiyatrocu olmak istiyordum açıkçası. Ona, tiyatro ile ilgili attığım her adım e, boşa çıktı. Her çıktığım kapı yani bir şekilde bana kapandı. Bazen açılır gibi oldu, bazen kapandı. Her neyse, e, e dediğimde de bu arada e, son hafta sonu bir iki konuşma dinledim. Her e deyişimiz, yani sürekli iyi diyen bir insan şey demekmiş. Kendine ve kendine güveni yok veya anlattığına güveni yok demekmiş. O yüzden kendinizi iyi deme konusunda yetiştirin diyorlar mesela, eğer konuşma yapıyorsanız. Şimdi ben her iyi deyişim de <laughs> aklıma geliyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi işte sanat terapi geçme sebebim benim çok büyük iki ilgi alanımın tam birleşmiş bir ortası olması. Ben yıllardır arkadaşlar farklı bir alanda çalışıyorum. Bu çalıştığım on yıldır falan bu işin içindeyim. Yaptığım iş de dijital pazarlama ve bu işi söylerken hiç içime sindiremiyordum ben. Yani Deniz Sevim olarak ben dijital pazarlamacıyım, dijital reklamcıyım demek ben kendime böyle tam oturtamıyordum. Ben onunla bütün olamıyordum hiçbir zaman. Ve bu işi bırakmak için de çok uğraşmıştım açıkçası. Sevmediğimi anlamıştım. İlk iki yıllık deneyimimde başka işlere yönelmeye çalıştım. Olmadı. Farklı bir ajansa girdim. O ajanstan çıktığım zaman yine altı aylık bir sürecim oldu. K P S S'ye hazırlandım, A L E S'e hazırlandım, akademisyen olmak istedim, öğretmen olmak istedim. Farklı işlere başvurular yaptım. İşte, ama hiçbir şekilde ben farklı bir işe geçemedim arkadaşlar. Yine bu işle ilgili bana teklif geldi. Bu sefer kurumsal bir firmaya girdim.
Ondan sonra da kendim başka bir kurumsal firmaya girdim arkadaşlar. Her neyse ben uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Bu işte bayağı ustalaştım. Sonra kendi işimi kurdum ve son üç yıldır da kendi işimi yapıyorum yine bu iş üzerine. Ama bu benim artık bir zamanki potansiyelim olduğunu düşünüyorum ve ben farklı bir alana geçmek istiyorum. Yani geçenlerde bir film izlemiştim mesela. Çocuk reklam işi yapmasına rağmen teknoloji işindeyim dedi. Kız dedi, işini anlattıktan sonra kız dedi ki ha reklamcısın yani dedi. O dedi ki yo teknoloji işindeyim dedi. E biz dedi insanların e, aradıkları şeyi kolay bulmalarını sağlıyoruz. Ben arkadaki işte yaptığım algoritma modelleme çalışmalarıyla onların o ürüne daha kolay ulaşmalarını sağlıyorum. Yaptığım şey sadece bu dedi. Aa dedim doğru aslında reklamcılık illa da olmayan bir şey olmuş gibi göstermek değil veya bir şeyi çok abartı şekilde göstermek değil. Aslında bir yandan da hakikaten insanların ihtiyacı olan ürünü veya eğitim her neyse e, aradıklarını kolay şekilde bulmalarını sağlıyoruz ve bu bir yandan algoritma yönetmek ve teknoloji işi olmuş oluyor. Onu benimseyeyim dedim. İşte tamam teknoloji işindeyim de güzel ama bu benim bir yeteneğimdi. Bir hayatımın bir döneminde yirmi ile otuz yaş arasında yoğun bir şekilde ben, hatta yirmi iki ile otuz yaş arasında yanlış olmasın, bilgisayar işinde çalıştım. İnternet işinde çalıştım. Çok fazla bilgisayar başında vakit geçirdim. Bir yandan sosyal hayatta da çok vakit geçirdim. Ve o sırada hep konsere gittiğimde, tiyatroya gittiğimde, sinemaya gittiğimde çok fazla o alanla bütünleşiyorum. Orada çok kendim gibi hissediyorum. Sanki diğer alanlarda fluymuşum da işte sanatsal bir etkinliğe alana gittiğimde görünür oluyormuşum gibi gelir bana hep. O yüzden hep derim ben sanat yapmam lazım falan. O yüzden tiyatro kurslarına gitmiştim. üç ay, dört ay işte bateri kursuna gittim. Aynı zamanda bir grupta baterist, bir grupta solist olarak çalıştım. Ondan sonra onun verdiği eğitim, bateri eğitimini aldım falan. Ama bir türlü ilerletemedim. İşte kısmet olmadı. Yani ne müzik, ne tiyatro, ne sinema, oyunculuk alanında da ilerleyemedim yani arkadaşlar. Bir yandan da benim psikolojiye olan ilgim yoğunlaşmaya başladı. Psikolojiye olan ilgim de felsefe bölümünü oku- okumaya başladıktan sonra oldu. Felsefe derslerini çok ilgiyle merak izlememe ve bütün felsefe derslerinde çok iyi olmama rağmen psikoloji dersi geldiğinde de psikoloji kitabında da böyle okurken, o sayfalarla ilgilenirken böyle kendimi görünür gibi hissediyordum. Yani daha böyle çok varlığımı hissediyorum açıkçası. Onları fark ettim. Yani demek ki psikoloji ve sanat benim büyük bir ilgi alanım. Benim e, varlığımın bir parçaları. Daha sonra bir şekilde benim karşıma bu sanat terapiyle ilgili bir video çıktı arkadaşlar. Ve ben bu videoyu iki üç kez falan görüp de ya nörolojik olarak e, bir reklamı on üç kere görürsen tıklarmışsın. Öyle bir şey olmadı hiç. Sadece bir kere gördüm ve kadının tek bir konuşması yetti. Ben o reklama tıkladım, pat eğitimi aldım. İşte eğitimlere başladım. üç ay sürdü. Pardon, altı ay online sürdü. iki günde yüz yüze atölyeler oldu tam, tam gün. Ve ben o eğitim boyunca bir buçuk yıllık psikologla olan sürecimde keşfedemediğim birçok şeyi keşfettim.
Yani sanat terapide sanat aracılığıyla birçok duygumun ortaya çıktığını, birçok çözemediğim şeyi keşfedebildiğimi fark ettim arkadaşlar. O yüzden sanat terapiye çok önem vermeye başladım. Şimdi deneyimimi de sizinle paylaşacağım zaten videonun yarısında. Yani böyle psikologla yıllarca konuşup çözemediğiniz, psikiyatriye gidip hap kullanıp iyileştiremediğiniz, bir türlü keşfedemediğiniz, işte aile dizimine katılıp regresyona katılanlar falan var onları keşfedemeyince. Ama onların da bazen kötü psikolojik sonuçları olabiliyormuş. Bazılarına çok iyi geliyor, bazılarına hiç iyi gelmeyebiliyor. Böyle şeyler yaşayıp bir şeyler keşfedemeyen insanlar için sanat terapi bence mükemmel bir alternatif arkadaşlar. Çünkü ne sizi geçmişe götürüyor, ne bir şey yaptırıyor. Sadece senin uyguladığın sanattan sana bir şeyler çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyor onu anlatacağım sizlere. Benim bu yolu seçme sebebim de dediğim gibi artık ben bilgisayarla olan yeteneğimi, potansiyelimi yeterince kullandığımı düşünüyorum. Belki yine kullanırım ama otuz beş yaşından sonra artık farklı bir meslek yapmak istiyorum. Bu meslek için de sanat terapiyi seçtim. E, şimdilik böyle olduğunu düşünüyorum en azından. E, beni kendime daha çok yaklaştıran bir alan ve ben e, dijital pazarlamacıyım dediğimde nasıl bütün çok bütün hissedemiyorsam sanat terapi uygulayıcısıyım ya da sanat terapi uzmanıyım dediğimde daha kendimi böyle iyi hissettiğimi fark ettim. Bu fark edilmem bile, bu fark etme aşamalarım bile beni e, bana şey kazandırdı. Sanat terapi eğitimim kazandırdı aslında. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakalım siz nasıl bulacaksınız, nasıl yorumlayacaksınız çok merak ediyorum. Yani böyle benim çok ilgimi çeken, çok dikkatimi çeken şeyler tabii ki karşı tarafın o derece dikkatini çekmeyebiliyor. İşte mesela okuduğum bir kitabı büyük bir yoğun bir tutkuyla anlatıyorum burada. Bazılarının hiç ilgisi çekmeyebiliyor. Veya çok sevdiğim bir müziği büyük bir aşkla paylaşıyorum. Bazılarını hiç ilgilendirmeyebiliyor. Yani eminim başkaları da yapıyor. Beni ilgilendirmeyen birçok şey vardır. O yüzden dışarıdan nasıl görünüyor bu sanat terapi kelimesi veya işte sanatla terapi yapmak? Çok merak ediyorum. Bunu bu yüzden bu videodan sonra yorumlarınızı yazarsanız ya da buraya kadar anladıklarınızla yorum yazarsanız çok sevinirim. Yani olabil yani uzaktan nasıl görünüyor size bir sanat terapi almak? Alır mıydınız? Para verir miydiniz buna? Ondan sonra veya işte katılıp bir deneyim der miydiniz diye yorumlarınızı yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. Şimdi sanat terapi nedir? Nasıl uygulanır? Ve ben neler yaşamışım onları anlatacağım. Evet, şimdi bu alanı boş bırakmamın sebebi buraya bir resim gelecek olması. O yüzden bu sefer arka planım mavi değil. Ama resimden önce size müzik terapisi, müzik tarafıyla ilgili yaşadığım deneyimi anlatmak istiyorum.
Sanat terapi eğitimi alırken arkadaşlar e, size böyle bir ritim veriyorlar. Ve o ritimle birlikte işte dans edin diyor. Önce bir alanda yürüyorsun. Kendi ısınma hareketlerin, ısınma çabaların oluyor. Daha sonra o ritimle birlikte dans ediyorsun. Sonra dansı gitgide hareket arttırıyorsun, artırın diyor. Ee, öyle bir aşama var ve ben o aşamada daha ritim azken e, daha çok fazla figür sergilediğimi fark ettim. Hani böyle yaptığım şeyi en iyisini yapmak istiyormuşum gibi olduğumu fark ettim. Ya o bile <laughs> o küçük farkındalıkla başladı her şey. Aa dedim, niye böyle? Demek ki dedim ben olduğumdan farklı görünmeye çalışıyorum. Pardon, olduğumdan fazla görünmeye çabam var. Yani mükemmeliyetçilik ortaya çıktı arkadaşlar. Bir şey bana veriliyorsa en mükemmelini ben yapmalıyım. İşte dans edilecekse en iyi ben <laughs> dans etmeliyim falan diye bir şeyim ortaya çıktı. Onu fark ettim. Çünkü ritim asla çok hareketli bir ritim değil. Ondan sonra ve gitgide hareketleniyor falan. Ben hemen orada en iyisini yapmam gerekiyormuş gibi bir şeye girdim. Bu ilk farkındalığım oldu. Bunlar farkındalık işte. O farkındalığı fark etmek çok önemli. Şimdi resimle birlikte daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, sanat terapi işte tam da böyle bir şey arkadaşlar aslında özette. Yani sizin içinizdeki duygular, işte beyninizde henüz aktif olmamış olan bölgeleri aktif ederek o duyguların farkında olmanızı sağlıyor. Yani neyi fazla yaptın, neyi eksik yaptın. Mesela yine eğitim sırasında bir tane kız işte sandalyeye çantayı çok özenle koymuştu. E, ve onu temiz tutmaya çalışmıştı falan. Sonra onun annesinden kalan bir refleks olduğunu fark etti. E, ilk oturumdan sonra. Ondan sonra o çantayı ikinci oturumda onu aslında fark ettiğinden dolayı bir öfkelendi mi ne olduysa çantayı aldı yere attı. Önemli değil işte burada dursun falan filan dedi. Şey yaptı böyle kötü bir muamele yaptı çantaya. Orada aslında kızın e, temizliğinin, titizliğinin, düzenli olma arzusunun anneden geldiği ve onun sebebiyle öyle olduğu ortaya çıktı. Ve dağınık olmak isteyip olamadığı bence ortaya çıktı. O yüzden de kendisi de bunu fark etti zaten. Çantayı aldı yere attı. Yani artık titiz düzenli olmak istemiyorum. E, her şey mükemmel olmak zorunda değil. Pis de olabilirim. E, işte annem gibi olmayacağım, inadına pis olmak. Ya oradan ben yığınla şey çıkarırım aslında da. E, oradan özetle çıkarılacak şey hani annenin anneden gelen o anlayışa bir tepkiydi o. Hani pis olacağım. İsyan da olabilir bu. İşte ya da tam tersi aslında içinde onun gibi olmak isteyen biri var ama olmak e, buna karşı koyuyor. Kendisine karşı koyuyor da olabilir. Hani annesine başka sebepten kızdığı için işte öyle bir tepki vermiş olabilir. Her neyse arkadaşlar, yani böyle ufacık bir eylemden, ufacık bir sanatsal işaretten neler neler çıkıyor arkadaşlar, inanamazsınız gerçekten. Benim için mükemmel bir deneyim oldu. Etrafta çalışılan kişilerin hikayelerini dinliyoruz. Yani hikayelerini derken anlatıyorlar işte ne hissettiklerini. Ben oradan onların da neler yaşadığını çıkarttım.
Belki kendisi fark etmedi, ben fark ettim bazı şeyleri. Çünkü anlatın diyorlar, anlatmıyorlar. Belki fark ediyorlar, dile getirmiyorlar, bilmiyorum. Ee, oradan yığınla şey böyle çıkıyor yani bu sanat yaparken arkadaşlar. Şimdi pek anlatamamış olabilirim. Şimdi resmi getireyim. Resim şu. Bu resmi arkadaşlar biz dört kişi yaptık sanat terapide. Ben şu kahverengi yol ve ağaç olan alan var ya, burayı yaptım. Ee, şu yeşilli alanı ve yeşil renkleri şey yaptı. He, her birimizde bir tane renk vardı sadece. Bende kahverengi vardı. Karşı tarafta yeşil vardı. Yanımdaki kızda turuncu vardı. Karşımdaki kızda da mavi vardı. Her birimizde bir renk vardı sadece. Dördümüz bu resmi yaptık arkadaşlar. Herkes kendi köşesinde çalıştı, çalıştı işte. Sonra mesela ben bu resmi yaparken kahverengiyi işte önce kendime yol çizdim. Hani hayallerimde yollarda olmak var ya. İşte yollar çiziyorum falan. Ondan sonra yol bana çok soğuk geldi tek başına. Ve buraya bir şey çizdim. E, ağaç çizdim kendimce şeyden. Ve oraya küçük bir yuva yaptım. Oraya kuşları koydum. Yani orayı canlandırmak istedim. Bir canlılık katmak istedim. Sonra o kuşun yanına bir tane çift getirdim. Sonra onların yavrusu olmuş gibi yaptım falan. Kendimce tabii bunu kimse anlamıyor o sırada orada. Çünkü çok kötü çizmişim. Sonra ağaçtan giden işte şey tavşan, pardon yoldan giden bir tavşan falan böyle buraya canlılıklar katmaya başladım. Yani aslında ilk başta hayalim tamamen yol, yolda olmak varken sonra hayatımda canlılıklar, bağlılıklar istediğim ortaya çıktı. Sonra kahverengi tek başına bana yetersiz bir renk gibi geldi. Dedim ki ya yeşil lazım, ben buraya ağaç yaptım ama yeşil yok. Yani tek başıma kahverengi olarak ne kadar ne yapabilirim? Zaten bunu fark etmemizi istiyorlar belki de, bilmiyorum, belki de değil. Çok da fazla konuşmamak gerekiyor aslında bunun üstüne. Çünkü e, uygulayacak kişi üzerinde etkisi oluyor. Ben şimdi size tamamen sadece yaşadığım deneyimi tarafsız bir şekilde anlatıyorum. E, karşı tarafın yeşille onun da ağaç çizdiğini fark ettim ama gövdeyi de şeyden çizmiş, yeşilden çizmişti. E, ve kimse kimsenin resmine dokunmadı. Ben de dokunmaya çekindim ama yine de gittim onun e, ağacının gövdesine şu kahverengileri attım. Ondan sonra burada küçük yeşil çalılıklar çizmişti. Onların altına bu küçük işte kahverengi kökleri çizdim, yaptım, boyadım yani. İlk adımı ben attım, çekinerek ama acaba onun resmine ulaşmam mı ister mi istemez mi falan diye düşünerek. Ondan sonra sanki beni bekliyorlarmış gibi o da benim resmime geldi. Ben buraya ağaç yapmıştım ya, aslında ağacın çiçeklerini, yapraklarını yapsın istemiştim. Onda yeşil var diye. O geldi buraya çalılar yaptı mesela. Benim ağacım yine yeşilsiz kaldı.
Ondan sonra e, ama ben adım attığım için o da adım atabildi. Burada mavi alandaki arkadaş da işte buraya başka şeyler koydu. Turuncu alandaki arkadaş pek benim alana girmemiş. O kendi alanında daha çok takılmış. Yani buradan çıkardığımız şey işin sonunda şu oldu arkadaşlar. Herkes e, karşı taraftan adım bekliyor bir şey yapmak için. İşte o beni çağırsın, ben onu rahatsız eder miyim acaba, o beni rahatsız eder mi acaba diye herkes bunu düşünüyor. Bu yüzden kimse ortaya adım atmıyor ve ilişki kurulamıyor hiçbir şekilde. Yani ben onunla derdimi anlatmayayım şimdi, yanlış olur dediğin kişi belki o da seninle derdini paylaşmak istiyor ama adım atamıyor gibi. Ya buradan neler çıktı yani? Mesela ben burada e, çoğu insan aynı şey oldu. Çoğu hep karşıdan beklediğimizi fark ettik. Ve sonra beklentimiz de tam olarak karşılanmadı. Gerçek hayatla ne kadar bağlantılı değil mi? Mesela o yeşilleri geldi buralara çalı yaptı ama benim asıl istediğim bu ağaçta bu yaprakların yeşil olmasıydı. Yani ben bu resmimde o yeşille farklı şeyler koymak istemiştim. Yani <laughs> buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Hayatına birini alıyorsun ama benim istediğim gibi olsun benim hayatımda istiyorsun. Bu çıktı ortaya. Yani ben o, o yeşil geldi ama niye yaprak yapmadı, niye çalı yaptı diye ne, ne kadar üzüleceksin ki? Sonuçta hayatına bir renk geldi mi? Farklı bir renk geldi aslında. Ama niye işte yaprak yapmadı da çalı yaptı? Yani bunu anlıyor <laughs> musunuz bilmiyorum. Ee, aslında şu buradan çıkan şey, işte sürekli benimle işte sinemaya gelsin, bir yere gelsin, beraber yollara çıkalım, gezelim. Hani farz ediyorum şu an, tamamen örnek veriyorum. Öyle biri olsun hayatımda istiyorsun. Öyle bir renk olsun hayatımda istiyorsun. Ve onu geldiği, geliyor birisi hayatına, mutlusun, memnunsun ondan aslında ama seninle bir yerlere gelmiyor diyelim. Oraya buraya gidemiyorsun. Ne oldu? Tam senin istediğin gibi olmamış oldu. Hayatına bir renk geldi ama ağacın yaprakları dolmamış oldu. Ama o senin hayatında var. Bir yerlerde var yani. Şimdi sen ağaçın yaprakları olmadı diye, yani benimle sağa sola gelmiyor diye o kişiyi hayatından mı çıkartacaksın? Ya hayat tam da böyle bir şey aslında. Tek başımıza da mükemmel değiliz. Hani sadece kahverengiyle güzel bir resim çıkmıyor ortaya. Farklı bir şeyler arıyoruz. Ama o farklı bir şey geldiğinde de tam bizim resmimize otursun istiyoruz ama oturmuyor haliyle. Çünkü o da bambaşka bir insan, bambaşka karakteri, yaşanmışlıkları olan bir insan. O senin hayatına renk katıyor ama farklı yerlere renk katıyor. Senin istediğin şekilde katmıyor. Yani bunu kabullenmek gerektiği ortaya çıktı resmen. Hani hayatımıza gelen insanlar işte sen gelsin bu hayatıma, burada otursun ve tam olarak bunu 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 yapsın istiyorsun ya. O geliyor Ama orada oturmuyor. İşte burada oturuyor, şurada oturuyor, e, şurada şurada başka şeyler yapıyor. Sonra sen gıcık oluyorsun. Aa, ben bunu istemiştim. Niye bu böyle oldu? Yani yine mükemmeliyetçiliğe de gidiyor olay ve hayattan ne kadar çok alacaklıymış gibi yaşadığımıza gidiyor. Çok beklentiyle yaşadığımıza gidiyor. Yani arkadaşlar işte bu resimde o çıktı ortaya. Daha sonra e, sınırlar çizmek. İşte hepimiz kendimize yeteri kadar alan ayırdık orada. Farkındaysanız biz herkes kendisine gerçekten resmi dörde böldüğümüzde ne kadar alan ayrılacaksa o kadar alan işgal etmişiz. E, ama bazı resimlerde ne oldu biliyor musunuz? Bazıları sadece şu küçücük alanda idare ettiler. Ve orası ona yetti. Dedi ki ben kimsenin resmine karışmadım, kimse de bana karışmasın. <coughs> Aslında sınırlarımı koruyorum. Kimse benim sınırlarımı aşamaz. Ben de kimsenin hayatına karışmıyorum işte ete sabuna dokunmam falan ama kendine küçücük bir alan ayırmışsın. O küçücük alanda yaşıyorsun anlamına geliyor. Yani bunu kendisi fark etti zaten sonradan. E, zaten o sırada böyle katarsis falan olanlar oldu. Yani oluyor gerçekten, böyle duygusallaşıyorsun, ağlayasın geliyor falan yani. Çok olmadı, bir iki tane oldu da. E, yani neler çıktı düşünsenize. Kimisi de geldi, bütün resmi dolduran bir abi vardı mesela. Bütün resmi birden yapmaya başladı. Karşısındaki de onu görünce o da bu sefer boşluklarda ne bulduysa yapmaya başladı. O da mesela aslında e, karşı tarafın sınırlarını çok ihlal eden ama kendisinin içine karışıldığında rahatsız olan biri oldu ortaya. Ve gerçekten tavırlarından falan da belli oluyordu bu zaten. İzlendiğim kısımlarda bu. Yani umarım anlatabiliyorumdur ya. Gerçekten şu an ben <laughs> yine büyük bir tutkuyla anlatıyorum ama e, karşı taraf ne anlıyor? Gerçekten e, garip mi geliyor size? Çok merak ediyorum yani. Ben çok bu olaydan keyif aldım ve çok beni şey oldu, e, geliştirdi diyebilirim. İçimde çok fazla şeylerin uyanmasına sebep oldu. E, şimdi bu alanla ilgili atölyeler açacağım arkadaşlar. İlk atölyeler ses şey olacak. E, pardon, sessiz diyorum. Ücretsiz olacak. E, katılmak isteyen olursa şey yapabiliriz. E, buradan da bir deneme yapabiliriz. Hani bakalım neler oluyor, siz neler yapıyorsunuz, neler ortaya çıkacak. Yani merak ediyor musunuz? Bu alanı nasıl buldunuz? Bununla ilgili yorumlar yaparsanız çok memnun olurum. O yüzden hem ben de kendimi geliştirmek istiyorum. E, tamam sertifikamı aldım ama bu konuyla ilgili deneyim kazandıkça ancak kendimi geliştirebilirim. Bir iki üç yılda bu alan üstüne kendimi geliştirme planım var. O yüzden böyle ücretsiz atölyeler açacağım arkadaşlar. Eğer katılmayı düşünürseniz bununla ilgili bir site açtım zaten. Şimdilik paylaşmıyorum ama o site e, hazır olduğunda oradan kayıt formu toplayacağım. Katılmayı düşünürseniz dediğim gibi belirtebilirsiniz aşağıda.
Hatta ben bununla ilgili bir anket hazırlayayım arkadaşlar. Aşağıya bırakayım. E, katılırım diyen kişiler de o formda onları toplamış olalım. Hani eğer evet katılırım diyorsanız zaten bir e-posta, telefon bilgi almayacağım sizden. Ha, anket gibi bir form hazırlayayım ben. Aşağıya link olarak bırakıyorum. O formu da yani düşüncelerinizi paylaşırsanız çok güzel olur. Katılacak olursanız da o formda belirtirseniz süper olur benim için. Dediğim gibi bu böyle bir alan arkadaşlar. Ben bundan sonraki yani böyle orta yaş dönemimde diyeyim. Orta yaş mı oluyor? otuz beş elli arası. elliden sonra ne yaparım bilmiyorum. Geçen bir seminerde elli yaşında bir adamı izledim. Adam ne kadar kendini geliştirmiş. Yani hayatının yirmi yirmi beş yılını kurumsal hayatta harcamış belki ama elli yaşında mesela bambaşka bir kariyer seçmiş ve çok mutlu yani. O, çok mutlu olacağınız meslekleri de seçmek gerekiyor elliden sonra ve kendi yaşam tarzınıza uygun bir şekilde seçmek gerekiyor belki de. Böyle yani arkadaşlar ve bu terapi aracı işte size öğretilmiş olan henüz keşfedemediğiniz şeyleri keşfedebiliyorsunuz. Onlar ortaya çıkıyor. Yeteneklerinizi keşfedebiliyorsunuz. Aslında mesela ritim tutma aşamasında birkaç kişi ritim tutamadı. Veya ben tuttuğum ritmi unuttum. Bir çocuk tuttuğu ritmi unuttu. Çünkü e, tutulan ritimleri tek tek şey yapıyoruz. Kim nasıl ritim tuttuysa onu herkes birden çalıyor. Onları çala çala ilk başta kendi tuttuğumuz ritmi unuttuk. O da ne demek oluyor arkadaşlar? Başkaları hayatına girdiğinde sen kendi hayat ritmini kaçırıyorsun ve unutuyorsun. Yani hemen başkalarına göre yaşamaya başlıyorsun. Bende de varmış bu demek ki ki ortaya çıktı. Yani ben normalde hayat rutinim bam farklı, kendime güzel bir rutin belirlemişim ama hayatıma biri girdiğinde tamamen ona odaklı yaşayarak kendi ritmimden kaçıyorum. Kaçıyorum değil, kopuyorum yani ve bu bir süre sonra o ilişkiyi bozuyor. Çünkü sen bireysel hayatın yok. Sürekli kafayı ona takıyorsun. Bireysel hayatını da devam ettirmen lazım. Tamam, yalnızken mükemmel yaşıyorsun. E, bireysel hayatını doldurmuşsun ama biri girdiğinde o bozulmaması lazım. İşte o da yine ritim kısmında ortaya çıktı. Bazılarımız ritmimizi kaybettik karşı tarafla birlikte. Bazıları da karşı tarafın ritmini duyamadı hiç. Hiç onu taklit edemedi. Onlar da işte birisi girdiğinde hayatına kimse hayatında yokmuş gibi yine hala tek başınaymış gibi hayatına devam eden insanlar olmuş oluyor. Hani tamam, tamamen onun ritmine ayak uydurmasan da onun ritmini de duyup ona karşılık verebiliyor olmak da ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Ben yine bunları böyle büyük bir hayretle izledim ve çok şey çıkarttım, çok anlam çıkarttım. Yani kendim kendimden çıkarttıklarım ayrı, başkalarından çıkarttıklarım ayrı. Tabii hepsini konuşamıyoruz, söyleyemiyoruz bir şey. Öğretmen de çoğunlukla söylemiyor. Ben burada bu kadar konuşuyorum ama bakmayın, atölye olduğu zaman aslında böyle konuşmamam gerekiyor.
E, kimin neyi niye yaptığını fark etsem bile söylemiyor, söylememem gerekiyor. Onun çünkü kendisini fark etmesi çok önemli. Başkası söylediğinde onu idrak edemeyebilir, üstüne almak istemeyebilir, savunmaya geçebilir. Var olan duygusunu, ortaya çıkan duygusunu işte tam tersi tekrar bastırabilir. O yüzden söylememek gerekiyor bunu karşı tarafa. Böyle bir alan bu da arkadaşlar. <laughs> Sanat terapi alanı. Evet, bu video bu kadar olsun. Yeterince konuştum bence. Yorumlarınızı gerçekten çok merakla merak, merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bu alanı ilgilenebileceğini düşündüğünüz insanlar varsa onlarla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.